Merhaba arkadaşlar, Soccer Battle oynayacağız. Videoya başlayalım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hemen bire oy verelim. Verdik. Ya kulaklık yeri de saçma sapan yerde, neyse. Hiç sorun değil. Artık takmayacağım. Videoya başladık. Ya oyna. Neyse iyi attı. Şunu şuraya koyduk. He, botlar mı geldi? Çünkü atla dedim mi hemen atlandı arkadaşlar. Aynen botlar. Bak bak. Bari alay edeyim. Haha. Botlar geldi. Saçma sapan. Ya abi niye botlar geliyor ki? Çok gıcık bir şey. Bu maçı hemen bitirelim. Gireceğiz. Gerçek oyunculu maça gireceğiz. Bak bak. Bir oldu, iki mi oldu, üç oldu hala. Atmayacaktım, asist yapacaktım. Sonra vazgeçtim. Açı kapandı. Asist gidiyor bu oyunda arkadaşlar. Maalesef ki. O yüzden asist yapmaktan yana olmuyor insanlar. Beleşe gol atıyorlar. Neyse. Şimdi girdik. Dur şöyle bakalım. Rahatsız etmeyin de olsun. İkinci maça giriyoruz. Hadi başlayacaksan başla. Başlamasını bekliyorum. Sonunda başladı. Abone olmayı, like kudurtmayı, like atmayı unutmayın.
Kudurtmayı.
Kudurtmayı. Ve gol. Golü attık. 1-0 önde. Mehmet Ali 7 atıyor. Ama bu basit bir goldü sanki. Ben usta golü atacağım usta. İzleyin sizler için. Sizler için izle. İzle. Hop. Gördünüz mü? <laughs> Dedim asist yapayım. Müthiş bir asist yapayım. Böyle. Dedim atamayacağım golü. Güven gelmedi. Hata yapmayı sevmem oyunlarda. Bak nereye attım. İleri. At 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 at. Hayır benim hatam. Hata yapma, hata yapma. Oğlum niye ileridesin ya? Mal.
Hayır, hayır, sakın. İleri, aynen ileri gidin. Hayır. Arkadaşlar ben ayarlayarak yapamıyorum. O yüzden işte <laughs> kendi kalesine attı. Çok komik. Gülmekten la bu bana kustu. <laughs> Ablam arka.
Bu bana kustum.
Şimdi diğer maça gireceğiz. Arkadaşlar like kudurtmayı unutmayın.
Kudurtmayı mı koydurmayı mı?
Like atmayı yani. Like atın, abone olun. Şimdi devam ediyoruz. Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa ile anlaşır demişler. Tabii ki bunu seçiyorum lan. Ulan bunu mu seçsem? Top karakteri olsam bunu seçerdim. Hayatta seçmem. Hemen oy verdim. Bir de oy ver. Bir de, bir de, bir de, bir de. Bak, biri istedim diye bak ne geldi. Hemen dörtlü vereyim ki bir gelsin. Böyle bir bug var. Yani bazen oluyor böyle bir bug ama gene bak. Basketbolunu eşek siksin basketbolunu ya. Ben hiç sevmiyorum basketbolu. Buraya. Oyna. Bravo. İleri. Bu hemen bitiyor maç valla. Gole gidiyoruz. Kaysan tam olacak ve gol. Botumuz attı golü, bot. Niye adını bot falan koyuyorlar ki? Ha. Hayır. Hayır ya. Benim hatam. Ha siktir ya. Benim hatam. Dedim fake atayım adama. Hata yaptım. Sikeceğim ya. Üf. Şanssızlık. <laughs> Ay, saçma sapan hatalar ya. Hadi ulan. Ulan kral attık. Yeter attık. Şans. Ayarlayarak olmuyor. Ben de öyle. Yani dibimdeyse öyle kayacağım tabi. Ama dibimde değilse ayarlayarak, yani uzaktaysa ayarlayarak kayacaksınız. Şimdi dükkandan bir şey gelmiş. 25 lira. Onu aldık.
Brav'da futbol oynayacağınıza bunu oynayın daha iyi. Bu futbol olarak yani savaş oynayacaksanız Brawl Stars ama futbol diyecekseniz bu. Şimdi başlayalım videoya. Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa ile anlaşır demişler. Hadi başlayalım videoya. Oho, başlayana kadar. Bak bak gene basketbol geldi. Ha yok yok tamam. Sakın gelme basketbol. Yoksa neyse. Şimdi devam ediyoruz. Kaçıncı maç? Üçüncü mü dördüncü mü? Üçüncü maç herhalde. Vay. <laughs> İlk golü biz attık. Rakip ağlıyor ağlıyor. Neyse ne kadar şakacıyım ulan. Gülmekten lavabo bana kustu. Hadi ileri. Siktir. <laughs> Gördünüz komik oldu. İleri. Bak bak beleşçi nerede duruyor? Forvetin orada. Harika. Bravo. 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 Amına kodum malı forvetteki mal. Hüseyin sana demiyorum. Sen daha iyisin bu maldan. Anana ol anana. Bravo. Da siktir git lan. Hayır. <laughs> Oğlum böyle adam olur. Bak bak nereye gidiyor mal. Ben sinir oldum ona. O yüzden atmadım. Ha of of. <laughs> Oğlum yeniliyoruz ya. <laughs> Hemen diğer maça girelim. Vallahi arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Bununla oynamam bu PPP yarrak mıdır neydi adı? Her neyse ya da ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar. Hemen diğer maça girelim. <laughs> Oğlum ne kadar şakacıyız ya. Hadi gir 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 gir. Ha tamam girdi. Bekliyorduk girmesini maça. Sonunda girdi. İntromuzu da yaptık, tamam çok iyi. Herkes aha ara şey Arap mı bilmiyorum ney bu. Su oynamayı bilmeyecek. Harika, bravo size valla. Bravo size. Nasıl yediniz mal gibi.
Şu Arap, ben diyorum bu oyunu Araplar oynamazsın. Yani Suriyeliler oynayamıyor bu oyunu. Bu Suriyeli mi bilmiyorum nereli. Ya Arap işte. Bencil oynuyor. Neyse en azından bu forvete çıkmadı. Bu ben de şaşırdım ne yapacağımı amına koyayım. Sikeceğim ya, sikeceğim ya. Al topu ya. Of of. Ya siktir git lan. Amına koyayım. Hadi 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 amına koyayım. Harika. Bravo Tehago. Teşekkür ediyorum. Siktir git amına koyayım. Takımıma Arap gelmesin oğlum. Bencil oluyor. Uğursuzluk. Hiçbir zaman kazanmadım. Of. Sikin. Sikti her oyunu. Neyse video bu kadardı. Sinir oldum arkadaşlar. Kazanamadım. Hep mallar geliyor.